Vay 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 vay.
Tüylerime bak.
Şapka çıkardılar ya,
Bravo.
İstanbul Kadıköy Halk Eğitim Merkezi
ben soyunsam halde.
Bravo.
Kafkas oyunları sergilediler. Jüri ayakta alkışlıyor. Seyirci ayakta alkışlıyor.
Güzel. Çok harikaydı.
Eğer sizler de destekliyorsanız, işte jüri ayakta alkışlıyor. Sizler de eğer destekliyorsanız yüz on yazıp otuz yedi on yediye gönderiyorsunuz İstanbul Halk Eğitim Merkezi Kafkas Oyunları ekibini. Burada da çok fazla söylenecek şey yok galiba.
Hiç yok.
Yani böyle bir şey olabilir mi ya?
<laughs>
Yani
Hiç yok.
Evet.
bütün, hepimizin tüyleri ayaktaydı yani.
Vallahi süper.
Geçen hafta, geçen hafta
Mükemmeldiniz.
Çok iyi hazırlanmışlar.
İzmir oynamışlar, değil mi?
Çok iyi hazırlanmışlar.
Çok iyi hazırlanmışlar, evet.
Biz düz yolda yürüyemiyoruz, yaptıklarına bak.
Tırnak, tırnak, diz dönme
Şimdi
Evet. Bir tek şey sormak istiyorum.
hepsi mükemmel.
geçen hafta, geçen hafta İzmir oynamıştı arkadaşlar. Yani ikisi arasındaki performans farkı, ruh, uyum, koreografi o kadar farklı ki sanki iki ayrı, iki ayrı grup gibi.
Kızların güzelliği, kostümler.
Onun için fazla sözü uzatmadan ben yüz
Yüz. Bak. Aynen.
yüz.
Yüz. Ya yüz. Küçük bir.
Anlaşılan bütün...
Yapma.
Güler.
Bakayım sıfırcı hoca ne veriyor?
Evet, ben de yüz veriyorum.
Sıfırcı hoca doksan sekiz verdi.
Evet.
Bir. Bir.
yüz, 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 doksan sekiz. Tebrik ediyoruz. İlk defa bu kadar yüksek bir puan alıyor. üç yüz doksan sekiz. Bunu ben de hesaplayabildim. Bilgisayara gerek kalmadan.
Tebrik ederim çocuklar. Güzel.
Bravo. Bravo.
Süper.
Alkışlarımızla uğurluyoruz sizleri.
Allah.
Bir tek şeyimiz var. Bir tek şey sormak istiyorum. Ahmet Hocam ee, ve Yavuz Bingöl. Kars Kafkas oyunlarının, yani Kafkas oynadılar şimdi. Kafkas oyunlarının tabii spektaküler bir tarafı var. Böyle çok güzel hareketleri var.
Evet.
O bakımdan bir de küçük avantajı oluyor mu acaba?
Evet.
Ee, onu oynamanın.
Yani oluyor ama tabii onu avantaj...
Kötü oynanırsa katiyen seyredilmez.
Abi oynamak zor.
Güzel olmaz değil mi?
Katiyen
Yani o...
Korhan abi.
seyredilmez.
Evet, avantajı var ama çok zor
Avantajı var ama çok zor bir oyun.
Evet, çok
oynamak.
Çok güzel oynadılar.
zor.
Yani
Yani onu avantaj haline çevirmek için çok çalışması lazım.
Hayır hayır ben bunu sadece...
Çok.
Yani çok çalışınca avantajlı ama...
evet, çok zor bir oyun.
Çok doğru.
Avantajlar dezavantaj da olabilir ama.
Ben kötüsünü çok seyrettim, katiyen seyredilmiyor. Yani gözünü kaçırırsın, şahaneydiler.
Doğrudur.
Evet, mükemmel.
Evet, gerçekten öyle.
Osman'dan ne diyorsun?
Ben yine klasik her zamanki gerçekten muhteşemdiler.
Şokta Osman. <laughs>
Ben de oy verecek olsam yüz verecektim. Şimdi ben müsaadeniz